Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Seher'le Yaman Yusuf'a nasıl zarar verecek? İki cadının yeni planı ne olacak? Öncelikle dizimiz final olmasın diyenler like atsın. Ayrıca Yaman'la Seher aşkını izlemek isteyenler de beğen tuşuna bassın. Şimdi analize geçiyoruz. Yaman Yusuf'u Seher'den ayırmak için adım adım Seher'i Yusuf'tan uzaklaştırıyor. Seher'in Yusuf'a ulaşmasını her defasında engelliyor. Seher, Yaman'ın kendisine yaptığı hakaretleri, küçük düşürmeleri sineye çekti. Ancak Yaman'ın Yusuf'la Seher'in arasına girmesi Seher'i çileden çıkardı. Seher Yaman'a meydan okudu. Uzun süre Yaman'la Seher'in Yusuf için verdiği mücadeleyi izleyeceğiz. İkili savaşmaktan Yusuf'un durumunu görmeyecekler. Yusuf iki arada kaldığı için hastalanacak. İkili bunu fark ettiğinde Yusuf üzerinden kapışmayı bırakacaklar. Seyirci Yaman'la Seher'in aşkına doymadan ikili birbirlerinden nefret etme aşamasına geldi. Nazmiye sezon finaline kadar gerçeklerin ortaya çıkmasına engel olacak. İki cadıya Yaman'la Seher arasındaki gerginlikten gayet memnun olacaklar. Yaman Seher'i kıskandırmak için Zuhal'e yanaşacak. Zuhal ise boş boş hayallere kapılacak. Bakalım Seher Yaman'ın tavırları karşısında neler yapacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.